Herkese yeniden merhabalar. Bugünkü tarifim haşhaşlı limonlu kek. Tarif yaparken kek yapmanın tüm püf noktalarını sizlerle teker teker paylaşacağım. Limonlu kekimin tadı gerçekten şahane oldu. Hemen tarife geçiyorum. Şimdi ilk olarak kek kalıbımızı sürülebilir margarin ile yağlayacağız. Bu şekilde kekimiz kalıptan çok güzel bir şekilde çıkmış olacak. Böyle hiç yağ sürülmeyen hiçbir tarafı kalmasın. Güzel bir şekilde yağlayalım. Ben dış tabanı için susam kullanacağım. Gerçekten eğer denemediyseniz çok lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Çok yakışıyor. Tabii ki istemezseniz susam kullanmayabilirsiniz. Böyle susamı biraz döküyorum. Daha sonra güzelce kekin her tarafına gelecek şekilde dağıtacağım susamı. Bakın şöyle kabımı çevire çevire susamlarımın kek kalıbımın etrafına yapışmasını sağlıyorum. Zaten çok kolay bir şekilde yapışıyor gördüğünüz gibi. Kekinizi komple susamla kaplayın çünkü kekin belli bir kabarma payı olacak. Kalıbın her tarafına gelirse tabii ki daha güzel bir görüntü elde edersiniz. Şimdi bu işlemi bitirdikten sonra kek kalıbımı biraz buzdolabında bekleteceğim ben kek harcımı hazırlarken. Dondurucu kısmında değil, normal işte sebze meyveleri koyduğunuz kısmında kek kalıbınızı koyun ve harcınızı hazırlarken biraz beklesin. Bu şekilde çok daha güzel çıkacak kekiniz. Şimdi ben hemen harcımı hazırlamaya geçiyorum. dört tane yumurtam var. Şimdi kek yapmanın püf noktalarını da paylaşacağım demiştim. Birinci püf noktamız bütün malzemelerimizin oda sıcaklığında olması. Yumurtalarımı kekimi yapmadan bir yarım saat kadar önce dışarı çıkartmıştım. Oda sıcaklığına geldi. Şimdi içerisine bir buçuk su bardağı şekerimi ilave edip karıştırmaya başlıyorum. İkinci ve en önemli püf noktası aslında yumurta ve şekerin çok güzel bir şekilde çırpılması. Yani hani böyle biraz çırptım bırakayım e, yapmıyoruz. İyice böyle kar beyazı olana kadar, köpük köpük olana kadar çırpmamız gerekiyor. Yani eğer bu işlemi atlarsanız çok iyi bir sonuç elde edemeyeceksiniz. Bu işlem yapmış olduğunuz her kek için e, aynıdır. Bakın gördüğünüz gibi artık yumurta ve şeker böyle bembeyaz bir kıvama geldi karıştıkça. Şu an kıvamı gerçekten oldukça güzel oldu. Şimdi artık diğer malzemelerimi eklemeye geçebilirim. Burada yine oda sıcaklığında bir su bardağı sütüm var. Karışımın içerisine ilave ediyorum. Yarım su bardağı da sıvı yağı ilave ediyorum. Bir limonun suyunu sıktım. Bunu da ilave ediyorum karışımıma. İki tane limonu da yine rendenin ince tarafıyla güzelce rendeledim. Onu da ilave ettim. üç kaşık mavi haşhaşım var. Şimdi eklemiş olduğum tüm malzemeleri sadece karışana kadar mikser ile çırpma işlemine devam edeceğim.
Şimdi kuru malzemelerimi eklemeye başlayacağım. Bir paket vanilyam var, onu ilave ediyorum. Bir paket de kabartma tozu kullandım, onu da ilave ediyorum. Şimdi iki buçuk su bardağı un ilave edeceğim. Yine güzel bir kek elde edebilmek için önemli noktalardan bir tanesi eklediğiniz unu eleyerek ilave etmeniz. Bir başka püf noktası da unu ilave ettikten sonra kesinlikle çok fazla çırpmamanız. Şimdi ben böyle biraz mikserle çırpacağım ama mikserimi bu aşamada en düşük ayara aldım ve sadece un harç içerisine karışana kadar çırpacağım. Çok fazla kesinlikle çırpmıyoruz. Bu aşamada hiç mikser kullanmadan sadece spatula ile unu harç içerisine yedirmeniz çok daha iyi olacaktır ama ilk aşamada çok kısa süreli mikserle çırpmak işinizi biraz daha kolaylaştıracak. Ben bu yüzden bu şekilde göstermek istedim. Şimdi şöyle spatula yardımıyla biraz toparlıyorum. Ve kek harcım artık hazır. Şimdi artık buzdolabında bekletmiş olduğum kek kalıbımı dışarı çıkarttım ve hazırlamış olduğum kek harcımı güzel bir şekilde içerisine dökeceğim. Bakın şöyle dökerken içerisindeki hava kabarcıkları gözüküyor. E, bu demektir ki çok güzel bir kek elde edeceksiniz. Kekimi önceden ısıtmış olduğum yüz altmış derece fırında yaklaşık kırk beş elli dakika boyunca pişireceğim. Her fırın farklı şekilde pişirir. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Bir başka püf noktada kekinizi fırına attıktan sonra böyle ilk yarım saat içerisinde fırının kapağını kesinlikle açmıyoruz. Bir kürdan yardımıyla pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Kürdan temiz çıkıyorsa zaten pişmiş demektir. Kekim fırından çıktı. Şu an harika gözüküyor. Üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Ben elli dakika pişirdim. Şimdi kekimin parçalanmadan çıkabilmesi için kenara alacağım. Soğumasını bekleyeceğim. Soğumadan çıkartmaya çalışmayın. Soğuyan kekimizi şöyle biraz kenarlarından bıçakla kontrol ederek ters çevireceğiz. Şimdi şöyle yapışan bir tarafı kalmış mı diye bakıyorum. Zaten e, hiç yapışmış gibi durmuyor. Çok güzel bir şekilde çıkacak. Şimdi kekimi ters çeviriyorum. Bakın görüyor musunuz? Oldukça güzel bir şekilde çıktı. Ve oldukça da güzel kabardı. Şu an şahane gözüküyor ve mis gibi de kokuyor. Birazdan dilimleyip de göstereceğim size iç yapısını. Haşhaş ve susam gerçekten çok yakışıyor limonlu keke. Bu şekilde deneyebilirsiniz. Beğeneceğinize eminim. Kek yapımını tüm püf noktalarıyla paylaşmaya çalıştım. Umarım bu şekilde siz de çok güzel kekler elde edeceksiniz. Haşhaş da içerisine hem görüntü itibariyle çok yakışıyor, hem de böyle içerisinde çıtır çıtır çok güzel bir tat veriyor gerçekten.
Deneyenler yorumlarını bırakırsa çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.